Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz gibi PES 2021 futbolun ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. PES hakkında bir konuşayım arkadaşlar açılana kadar. PES bir futbol oyunudur arkadaşlar. Yüklemek isterseniz de yükleyin. Bence çok güzel oyun. Biraz fazla kasabilir yani telefonunuzda ama telefonu güzel olanlar da kasmaz. Bir de karşı rakibin interneti çekmediğinde sizin de internetiniz çekmez. O sıkıntısı var. Sizi sinir edebilir. Ama karşı rakibin interneti bayağı kötü olursa siz kazanmış oluyorsunuz. 3-0 siz kazanmış oluyorsunuz. Her gün bir giriş hakkının, her gün girişinizde size şey veriyor, para veriyor ve bu 3 gündür işte paket veriyor işte bana. Sarı top. Bir de para verdi. Bakın 100 liram oldu. 100 liraya mesela ne açıldı? Göstereyim şimdi size. Sözleşmeye geliyoruz arkadaşlar. Bir tane temsilci verdi az önce. 115 günlük kalan var ya. Özele gidiyoruz arkadaşlar. İsterseniz de buraya gelip en solda 25.000 tane verebilirsiniz şeyden. Bunu açabilirsiniz ama her zaman güzel şansı olanlar çıkartıyor. Buna da 2525 bin tane verenler kaleci falan güzel şeyler çıkartıyor ama güzel burada yok. Ben tavsiye etmiyorum. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Manchester United falan takımları, bak böyle sarı top verdi bana. Şimdi ben şimdi açmayacağım tabii, şeyde açacağım. Bir maça gireceğim. Mesela 100 liram oldu ya, 100 lira yok paketlerden açabiliyorum. Ben şimdi bir maça gireceğim arkadaşlar. Bir maç atalım. Sonra da açarız. Bakın 1-0. Karşıda Galatasaray gelmiş. Ben de Galatasaray'ım. Gelmişim. İstediğiniz her takım yapabilirsiniz. Sınırsız takım değiştirme hakkınız var. Sadece Süper Lig'de 6-7 tane falan takım var. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Kasımpaşa, sonra Hatayspor, bir de şey var. Gençler Birliği. Bayağı bir iki tane daha var da hatırlamıyorum şu anda. Size şimdi göstereceğim. Sonra La Liga Ligi var. Bir sürü ligler. Tüm dünyanın ligleri var ama tüm dünyadaki takımlar yok işte. O sıkıntı. Bir de Galatasaray'ın tüm oyuncuları var. Sanırım ben öyle biliyorum. Çünkü Galatasaray takımını seçtiğinde oyuncuların hepsini vermişti şeyde. Şu bir maç gol at falan o yerinde vermişti. Size göstereceğim şimdi orayı da. Şimdi bağlantı durumu kontrol ediyor dediğinde yani bir üstünü de açtık. Şimdi güncelliyor dediğinde de rakip gelecek demektir. Şimdi bağlantı durumunu kontrol ediyor. Ah, adamın bağlantısı kötü olduğu için attı adamı. Şimdi bekliyoruz. Ah, şimdi yine biri daha geliyor. Güncelleniyor. Tamam. Geldi. Rakip geldi. Beşiktaş iyi. Ben aslında 698 değildim. 720 idim.
Kalede Muslera var. Forvet'te Muhammed Mustafa. Kalede Muslera değildi. 95'lik bir adamım vardı benim kalede. Ama o kadar kötüydü ki yemin ederim pas veriyorum gol yiyor. Onun için çıkarttım onu. Muslera daha iyi. Muslera 88 değil normalde. 90'lık çıkıyor şeyde. Neden ismi? Paketi aldığınızda Galatasaray paketi var. Galatasaray paketini aldığında Muhammed Mustafa falan var. İçinde Muhammed Mustafa falan alıyorsunuz. Ben Galatasaray paketini çıkartmadım Muslera'yı. Sözleşme olarak aldım. Şimdi geliyoruz maça. Arkadaşlar bu arada Efe'li Discord'da açıyoruz sohbeti. Siz de gelmek istiyorsanız videolar falan çekeceğim orada da. Bu arada arkadaşlar oruçluysanız Allah kabul etsin. Beşiktaş başlıyor. Cristiano Ronaldo, ben de Messi, Ronaldo falan var. Al al. Muhammed Mustafa koşuyor. Aha. Aferin Muhammed Mustafa. Yetişemedik. Vur. Ara pası verdik. Çok uzun oldu. Bu arada arkadaşlar botlarla oynadığımda efsane hız var. Yani rakiple oynadığınızda rakibin de interneti çok kötü oluyor bazen. Benim de internetim. Van Dijk'ı da bilmeyeniniz yoktu zaten. Cristiano Ronaldo. Muhammed Mustafa. Şuradan vuracağım, risk alamam. Ah, sarı kart gördü rakip. Hani az önce benim adamımı yere attı ya Muhammed Mustafa'yı. Muhammed Mustafa'yı yapamamışlar ya. Yüzünü. Ama sarı kart verdi. Serbest vuruş vermedi. Arkaya oyna, arkaya oyna, arkaya oyna. Arkaya oyna, arkaya oyna. Oha oğlum. Bir vuramadık lan. Ya Beşiktaş kazanırsa bu Beşiktaş'ın en iyi olduğu anlamına gelmez bu sarı kart lan yerde. Oyunun tek bir kötü yanı var. Her kaleci pas verdiğinde bile mesela eline alması gerektiğinde yerden hemen yere yatıyor. Her kalecide bu var. O çok kötü bir özellik işte, ben onu sevmiyorum. Seveniniz vardır illa. Çok kötü vurdum. Bu arada arkadaşlar tam dönerken vurmayın topu işte. Bak şimdi golü yedik mesela. Kapat kapat, önü kapat, önü kapat. Aferin. PES'te aslında Muslera çok güçlü ama 90'lık paket olmadığı için Muslera uzanması biraz kötü oluyor. Hızı da bazen kötü oluyor. 90'lık pakette 98 sanırım. Benim 90'lık paketim yok da antrenman yaptığımda 95'e falan çıkıyor antrenmanla.
Oha anasını satayım, ne oluyor lan? Gördünüz arkadaşlar, tam vuracağım topu anasını satayım bitti beni. Bakın penaltı. Oo. Aga tuttu. Doğru yere tahmin etti. Ben de biliyordum oraya zıplayacağını he. İçime dolmuştu yemin ederim bak. Ne güzel bir gol gelecekti ya. Of. Ama ben şu anda çok iyi geldim he. Çok iyi geldim. Aha. Vur. Haydi korner. Yavaş vurdum. Çok iyi gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Adam rakip durdurdu. Tam geri başlattı. Açtık ortayı şuraya. Vur kafayı. Aha. Vuramadı. Arkadan sen baskı yap önden. Gitmesin maç şeye. Hadi Muslera, bir gol bekliyoruz. Şaka lan şaka. Hadi hadi al. Bak 1-0 bitmesi lazım. En az bak. Maç benim hakkımda aga. Maç şu anda benim hakkım. Telefonun yarısı yok arkadaşlar. Yarısı yok dediğim ya, diğer tarafı mürekkeple kaplı. Onun için göremiyorum tam. Onun için orada Muhammed Mustafa ile şey yaptım. Yedik mi lan? Yemek lan yemek. Helal. Lan al. Ronaldo'dan çıktı kaçtık. Zaten ilk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıya hemen geçelim. Önemli anları izleyek mi? İzleyek ve önemli anlara bakın. İlk Galatasaray atak yapmış 10. dakikada. Buradan vurduk. Bakın böyle gitmiş. Ben orayı göremedim de. Hani telefonun yarısı. 24. dakikada onlar atak yapmış. Diğer tarafa gitmiş ama. 34. dakikada biz atak yapmışız. 34, 34. Geçek var mı daha? Yoktur bence. Muhammed Mustafa hadi. 10. Yok. Daha yokmuş. Hadi maça girek. Rakip de bekliyordur şimdi. Bekletmeyelim fazla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel oyun. Bazılarınız adama koşarak pas veriyor, şey yapıyor. Vurduk. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yemin ederim ya.
O gol de aga ya. Lan hadi hadi bunu ver. Bu koşsun. Arkaya arkaya arkaya. Ha, aferin. Bunun koşmasına izin vermeyin. Adamlara bak ya, baskı yapıyorlar. Bizimkiler on birbirine çarptılar lan. Ya böyle bir adamdan sekti gitti ya. O da gidecekti şimdi gol atacaktı. Ama penaltıyı da tuttular ya. Adam doğru yerini tahmin etti. Koş. Şöyle ver, şöyle arkaya oyna, arkaya oyna. Yok bir şey orada. Birine kaydığınızda hemen yere düşer arkadaşlar yani. Haydi. Mustafa Muhammed'i çıkartacağım forvetten, Falcao'yu koyacağım. Gol atmazsa çıkartırım. Hadi koş. Koş ver ver. Neymar'ı koymuş oyuna. Hadi hadi Muhammed Mustafa. Durdur lan. Atağı bir daha fazla yapmışız. Bir 199. Bilmiyorum o ne anlama geldiğini ben de bilmiyorum işte ama. Yes be, bu kadar ya, bu kadar. Messi attı. Forvet'teyken Messi attı ya. Sevinek de. Durdursun maçı, tamam. Adam değiştireceğim arkadaşlar. Buraya gel. 94'lük forvetimiz var. 89'luk forvetimiz var. 89. Oğlum bu değil lan. Niye bunu koydum? Bunu şey yap. Buraya gel. Falcao. Şey de var. Bak rakip takımın şeyini görelim. Rakip takımında bu. O rakip takımda iyiymiş ha. İyi gelmiş. Hazırlıklı gelmişler. Onlar da şimdi değiştiriyor sanırım. 11 dakikalık video oldu ya. Ama arkadaşlar sıkılmıyorsunuzdur. İnşallah. Güzel geçiyor video. Ben baskı yapsam kazandım şimdi. Ama öyle beleşten kazanmayalım.
Arkadaşlar bahsetmişimdir belki. Benim bir 1000 abonelik kanalım vardı. Şey oldu. Dün şifresi, 2 gün önce şifresini unuttum. Onun için yeni bir kanal açmak zorunda kaldım. Lütfen arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. O az önceki fauldü ama boş verin. Biz yeniyoruz şu anda. Aha. Bizim defans çok iyi ha. Arkadaşlar maçı izleyenler de böyle şey olmayanlar da ya aga ne oluyor ya? Foul bunlar. Ver ver ona ver bak. Kaydın zaten, atamazsın onu. Ver tekrar ver. Van Dijk'ı tanımayanınız yoktur diyecektim. Maç bitti arkadaşlar. Yes be. YouTube Mert Arhan yazabilirsiniz. Bakın 1500 abonelik kanalım var. Ama gitti arkadaşlar ya. Şifresini unuttum. Bakın 708 şeyimiz oldu. Yükseliyoruz. Size söz verdiğim paketi açalım arkadaşlar. Hadi inşallah Türkiye'den bir kim gelsin? Kim gelsin lan? Hatayspor'un forveti gelsin. Hadi Türkiye. Oo, gelmedi Türkiye. Oo, bu kim lan? Kim gelmiş bak. Atla. Feyenoord'dan takımından gelmiş. Manchester United'in şeyi çok güçsüz ya. Takım bakın oyuncularına. Yani aşağılara gidelim. 75 çıkma oranı da var. En üstteki kim? 91 çıkma oranı da var arkadaşlar. Ama ben açmayacağım işte. Kötü oluyor. Bana şey lazım. Oo, çok kötüler ya aga. Paket gelene kadar o zaman bekleyeceğim. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video bu kadardı. Kanala abone olup desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Lütfen 1000 abone daha olamayız ama belki yarısına falan geliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.